Bir dahakine gelin de
Evet arkadaşlar, arkadaşlar videosuna isimleri alalım.
Utku.
Yusuf Utku diyeceğim.
Kral. Ya aman. Utku Hamurcu yani poğaçacı.
Evet.
Emircan.
Emircan.
Furkan Davut.
Furkan Davut.
Hamza Efe.
Güzel bir gün geçirmeye hazır mısınız?
Evet.
Aferin. Dönün bakalım hadi gidiyoruz. Hadi.
Hamza ben ne olacağını çok iyi biliyorum.
Ben sürüm Sesi duyulmuyor.
Evet. Hadi.
Ya. O mevsimde
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Aynen bir çok, çok